Devlet dışı aktörlerin, terör gruplarının, istihbarat örgütlerinin bir nevi hesaplaşma, restleşme, yeri geldiğinde de mutabakat alanına dönüşmüştür. Bu ülkede iç huzur ve sükunet hakim olmadan Türkiye'nin güvenli olması söz konusu değildir. Güney sınırlarımız boyunca planı yapılan terör devleti şehitlerimizin kanıyla, gazilerimizin cesaretiyle bozulmuştur. Suriye kangrene dönüşmüştür ve içinden çıkılmaz haldedir. Türkiye gerek Suriye'den gerekse de Irak'ın kuzeyinden kaynaklanan terörist eylemleri engelleme, saldırıları önleme hususunda muazzam bir mücadele azmi sergilemiştir. Teröre karşı vatanın ve milletin müdafasını yaparken şehit düşen kahramanlarımıza, geçtiğimiz yılın son gününde Barış Pınarı Hareket Bölgesi'nde P K K Y P G'li hainlerin saldırısında şehit düşen devlet su işleri personelimize Allah'tan gani gani rahmet niyaz ediyorum. Gazilerimize uzun ve huzurlu ömürler temenni ediyorum. İnanıyorum ki Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünün arifesi olan iki bin yirmi ikide terörün kökü Allah'ın izniyle kazınacak, hiyanetin piyonlarına ve elebaşlarına hayat zindan edilecektir. iki bin yirmi üçte terörün gündeminden tamamen çekilip çıkarılması için iki bin yirmi iki yılı bir milat olacaktır. Teröristler için önlerinde iki seçenek vardır. Ya gelirler silahlarıyla birlikte teslim olup bağımsız Türk yargısı önünde hesap verirler ya da gördük, görüldükleri yer veya bulundukları her mahalde açık hedef olmaktan kurtulamazlar. Türkiye terörü bitirmeye, bölücülüğün beslendiği damarları kesmeye kararlıdır. Bu yüzden P K K'nın, H D P'nin sureti kesinlikle kapatılmalıdır. H D P demokrasinin yüz karasıdır. H D P Türkiye'ye çevrilmiş kanlı silahtır. H D P ile ittifak kuran, H D P'nin yörüngesine giren, H D P ile gelecek düşleyen hangi parti, hangi oluşum varsa suç ortağıdır, bölücülük çukurundadır. Gabar'daki, Cudi'deki, Tendürek'teki, Bestler'deki, sınır ötesinin her noktasındaki muhkem kazanımlarımızı, muhteşem başarıları, başarılarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaybetmeye hakkımız olmadığı gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde pazarlık konusu yapmaya da hiç kimse kalkışmamalı, bunu aklından dahi geçirmemelidir.
Terör örgütüne yardım ve yataklık yapan, terörün emellerine hizmet eden, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne hançer sağlayan sözde milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılarak alayının birden mahkemenin önüne çıkarılması adaletin ve milli iradenin şeref bahsidir. Eğer taviz verirsek yarın teslim olmamızı dayatırlar. Bununla yetinmezler, başımızı isterler. Yetmedi, mezarlarımızı bile talan ederler. Kahraman güvenlik güçlerimizin mücadele onurunu siyasi rant uğruna, ikbal husus hesapları lehine hiçe sayanlar doğrudan doğruya ayağımızın altındadır, hukukun da ilgi alanındadır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda işe alınan çok sayıda kişiden beş yüz elli yedisinin terör örgütleriyle irtibat ve iltisak içinde olduklarına dair yabana atılmayacak vahim bir iddianın üzerine gidilmesi, İçişleri Bakanlığımızın teftiş mekanizmasını çalıştırması bir hukuk gerçeği, bir idare marifetidir. Bundan rahatsızlık duyanlar, İçişleri Bakanımızı karalamaya yeltenenler, kızarmaz gözleriyle, utanmaz yüzleriyle, uslanmaz yüzlüksüzleriyle Türkiye'nin karşı cephesi Türk milletinin kripto hasımlarıdır. Belediyeye terörist almanın neresi milli iradenin hükmüdür? Belediyeye FETÖ'cüleri, P K K'ları, DAEŞ kefecileri, M L K P'leri doldurmanın neresinde adalet, neresinde ahlak, neresinde vatan ve millet sevgisi vardır? Çok ciddi iddialar teftiş, tetkik sonrasında tahkik edilmesin mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başında mütereffikka kavuğu vardır da imtiyaz mı kazanmıştır? Lafı ortaya attım, isteyen istediğini alsın diyen çürük yumurta senin dilinin altındaki bakla nedir? Özel teşebbüsten dolayı endişeli ve üzüntülü olduğunu söyleyen, sürecin İmamoğlu'nun tabii adaylığını güçlendireceğini ifade eden, bizim de bu niyette olduğumuza yönelik kuşkularını paylaşan sulu gözlü siyasetçi, sana soruyorum. Siyasete devam etmek için C H P'de yer mi yapıyorsun?
Kaybettiğin itibarını Halk T V ekranlarında mı arıyorsun? Ön yargılıyla teftiş sürecinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla ilgili bir mesele olmadığını iddia edenler, siz nasıl bir kafaya sahipsiniz? Bununla iktifa etmeyip Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde bazı FETÖ'cülere karşı operasyon yapılması hükümetin Türk Silahlı Kuvvetlerine tavrını mı ortaya koyar sorusuyla teftiş sürecini baltalamak isteyen dönemin Genelkurmay Başkanı'nı, bugünün Milli Savunma Bakanı'nı töhmet altında bırakan saygıdeğer siyasetçi, senin varmak istediğin yer neresi? Yapmak istediğin nedir? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na terör örgütleriyle irtibat iltisaklı olanların alımında en alttan en üste kadar hiyerarşik zincirdeki herkes sorumlu değil midir? Belediye başkanı kimlerin işine, işe alınıp alınmadığını sormayacak mıdır? Sordu ise bu teröristler ne arıyor diyemedi mi? Demediyse suçludur. Biliyor da H D P korkusundan dolayı sus, sus, susmuşsa yine suçludur. Hiç haberi yoksa daha tehlikelidir. O zaman da katmerli suçludur. Anlayacağınız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı her durumda sorumludur. İddialar tefsik edilirse, suç sabit görülürse, tekraren ifade ediyorum, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bir saniye bile olsa makamını işgal edemez, etmemelidir. Sayın Cumhurbaşkanımızla görevdeki belediye başkanını karşı, karşılaştırmak, bakın o da aynısını yapmıştı, görevden alınmıştı demek soysuz bir kıyastır. Sayın Recep Tayyip Erdoğan okuduğu bir şiir yüzünden büyük haksızlıklara uğramış, görevden alınmıştı. Bu antidemokratik ve faşist uygulamayı Türk milleti tasih ve tamir etmiş, nihayetinde Sayın Erdoğan'ı Cumhurbaşkanlığına kadar taşımıştır. Peki mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı şiir mi okudu? Hayır. Gözünün üstünde kaşın mı var dendi? Gene hayır. Terör örgütleriyle bağlantılı olanların belediyeye alınması konusunda iddiaların araştırılması, incelenmesi, ihtiyaç olursa da soruşturulması maksadıyla tecrübeli müfettişler görevlendirildi. Ne var bunda? Yanlış olan nedir? Mağduriyet bunun neresindedir?
Suç işlemiş, işlenmiş, suçlara ortak olmuş, terör örgütüne mali ve siyasi destek sağlamış H D P'li belediye başkanları o halde niye görevden el çektirildi? Hukukun üstünlüğü varsa ki vardır ve kesindir, o zaman kamu görevi icra eden herkes yeri ve zamanı geldiğinde yaptıklarından ve yapamadıklarından dolayı hesap vermekle yükümlüdür. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde suç işlenmişse, terörist bir diyet programı kapsamında işe alınmışsa, bunun birinci derecede sorumlusu temsili olarak şube müdürü Ahmet, daire başkanı Mehmet değil, bal gibi, buz gibi belediye başkanı olan zattır. Bu kapsamda herkes teftiş cihetiyle ulaşılacak sonucu beklemelidir. Suç sabit görülür, suçlular tespit edilirse bundan sonraki etap mahkemelerdir. Bu süre zarfında teröristlerin işe girdiği belge ve bilgilerle bir rapor formatına bağlandıktan sonra Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sadece mahkeme huzuruna çıkması yetmez. Görevinden alınması şarttır, adaletin icabıdır. Hitabında sorumluluk Büyükşehir Belediye Meclisi'ne aittir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin berrak görüşü milletin kanaat ve görüşüdür. Sözümüz hakkın ve hakikatin sesidir. Kim bu süreçte hem nalına hem mığına vuruyorsa, Cumhur İttifakı'ndan hazımsız, milli beka mücadelesinden memnuniyetsiz demektir. Onlara karşı tek başımıza da kalsak geri dönmeyeceğiz, sonuna kadar direneceğiz. Emperyalist ülkelerden birisinin general rütbeli bir askeri tarihin bir döneminde şöyle demişti: Yalnız Türkleri değil, onların tarihini de yenmek lazımdır. İşte bunu yapamazlar. Dün yapamadılar, bugün de başaramayacaklar. Tarihimizi yenmeden süngümüzün düşmesi, başımızın öne eğilmesi asla ama asla söz konusu olmayacaktır. Değerli